Burası bir katedral. Kemerleri epey yüksek. Mum yakma ve ibadet noktaları var. Evet. Burası ibadethane olmuş bölüm. İnciller taburların üzerinde. Burada çok konuşmayın diye uyarı vermişler, değil mi anneciğim? Burada çok konuşmuyoruz. Her bir sütun arasındaki e, küçük tutan kemerlerin ucunda sembolik heykeller var. Sanki sırtlarında bir yük taşıyormuş gibi bir izlenim verilmiş. Muhtemelen bunlar on iki havari tesim, temsil ediyor olabilir. Emin değilim tabii ki. Hepsi aynı şekilde. Yukarıda yeni doğmuş İsa'yı temsil ediyor resim. Evet. Yerde kabartmalı çok eski bir taş var. Artık ne zamandan kaldıysa zaten kilise epey eski. Burası da bir kitabe sanırım, o da silinmiş. Ayak altına konmasının bir amacı vardır belki ama tam bilmiyorum. Muhtemelen puta tapanların ibadethanesinden alınmıştır ve ayak altına konmuştur.
Evet.
Heykel var.
Burada da bu kilisenin kitabesi sanırım bin yedi yüz yetmiş sekizde başlamış anlayabildiğim kadarıyla. Ee, November, November, aynı şey İngilizce'deki gibi değil mi?
Hı.
November.
Hı.
Evet, July bin sekiz yüz kırk birde de bitmiş diye anladım. Evet. Karşı tamamen artık altın mıdır nedir bilmiyorum ama şöyle yaklaştırayım biraz göstermek için. Yukarısının işçiliği harika. Şu an ışıktan dolayı çok yansımıyor ama rengarenk. Evet. Ve meşhur kilise, hmm, ne deniliyordu bunun ismini şu an adım aklıma gelmedi ama hmm, kilise müziğinin çıkardığı, sesini çıkardığı alet. Evet. Sanki bronz gibi. Bak ahşap değil, fark ettin mi? Şöyle yaklaştırayım. Muhtemelen ta Orta Çağ'dan kalma bir masa.
Hı.
Ne kararlar almıştır bunun etrafında. Kilise.
Dedi.
<laughs> Değil mi? Evet. Sütunların üzerinde de yine heykeller var. Burada da aynı şekilde. Evet. Önde bir yazısı ve işareti var. Bir anahtarı sembol ediyor.
Arkamızdaki camlar yeni yapıldı.
Kürsü de aynı. Şu camlar mı?
Yok onlar değil ama şunlar yeni yapıldı.
Hangiler yengecim?
Zaten belli oluyor boyası rengi.
Ha, daha canlı.
Aynen.
Şu yandakiler önceki geldiğimizde de böyle desenliydi ama onlar da mı yeni yapıldı acaba?
Şu yandakileri bilmiyorum ama bu kesin yeni yapıldı.
Sanki biraz daha şöyle alabilecek miyim bakayım.
Çünkü zaten etrafı her yani her geldiğimizde inşaattı.
Evet, bunlar yeni yapılmış ama üzerinde çok güzel motifler var da karanlık olduğu için kameramız onu çekmeye yeterli değil.